Oruçluyken hacamat yapılır mı? Yapılıyorsa çizikleri oksijenli suyla veya e, batikonla dezenfekte etmenin akabinde kantaron yağı sürmenin oruca zararı var mıdır demişler.
Evet. Ee, her şeyden önce oruçluyken kişinin hacamat olması, ki hacamat ne demektir? Ee, vücuda deri e, üstüne yapılan bir tatbikatla deri altında bulunan kirli kanı dışarı atmak.
Evet.
Ee, bu vücuda bir şeyin girmesi değil, vücuttan bir şeyin çıkması olacağı için bunun oruca bir zararı yok.
Hı hı.
Ama soran kardeşimiz şunu e, ikinci kez soruyor. Peki vücutta oluşan o çizikler, yani jilet atılan işte veyahut o hacamat makinesinin kestiği yerlere işte ilaç sürüyoruz, kantaron yağı sürüyoruz.
Evet.
E, bu oruca zarar verir mi? Soruyu bu şekilde ikinci aşamaya aldığımız zaman, şimdi e, vücuda bir şeyin ya tabii bir yolla girmesi, yani e, doğal yolla girmesi, ağız burun gibi, ya da tabii olmasa da vücutta bir yarık var. O yarık vesilesiyle içeriye, yani cevfe bir şeyin nüfuz etmesi.
Nüfuz etmesi. Hı.
Ki bu konu tartışmalı olmakla beraber tercih edilen görüşe göre bozulacağıdır.
Evet.
E, kitaplarımızda bu şekilde ifade ediliyor. Halbuki hacamatta ise vücuda sadece bir çizik atılıyor.
Hı hı.
Vücutta bir yarık olmadığı için yarığın içine sürülen bir ilaç değil, çiziğin üzerine sürülen bir ilaç. Bu manada o e, derinin onu emmesi ise oruca zarar veren bir durum olarak telakki edilmez.
Hı. Ha.
Dolayısıyla hacamat olmak oruçluyken zarar yok. Ancak şunu söylemek gerekir. Hani hacamat olmak aslında bir nevi kan vermek. Kan verdiği zaman kişinin zafiyet, zayıfa düşmesi ve bu orucunu bozma ihtimalini doğurması gibi bir durum söz konusu ise kerahatten hali değildir derler kitaplarımızda.
Evet. Hı hı.
Ama yok, kişinin bünyesi sağlıklı, tecrübe etti, böyle bir e, zayıf düşüp de orucuna zarar verecek bir durum söz konusu olmayacağını yakinen biliyorsa da oruçluyken hacamatın olur ve hacamat olmuş olduğu o bölgeye de bahsettiğimiz gibi işte bir takım ilaçların kullanılması da zarar vermeyecektir.
Evet.